Vilmer Özçınar, beraber yazdım arkadaşımla. Senaristlik hayatımda pek çok dizi yazdım. İlk sinema filmim. Beni bu kadar heyecanlandıran, masadan kalkmak istemediğim, ya bir sahne daha yazalım, bir sahne daha yazalım dediğim ender projelerden biri. Çok heyecanlandık. İlk aklımıza geldiğin andan itibaren paslaştık, konuştuk, ettik. Tıpkı fikirler ana karnına düşen bir cenin gibidir. O nasıl böyle büyürse, gelişirse, Son Akşam Yemeği de bizde öyle oldu. Biz onu çok sevdik, büyüttük, doğurduk ve teslim ettik. Oyuncularımıza teslim ettik, yönetmenimize teslim ettik. Bizim için çok ayrıcalıklı bir proje. Başka?
Uygun toprağı buldu ve şu anda boy veriyor bizce o çocuk.
Evet, boy veriyor.
Aynı zamanda sanatın birleştirici gücünden kimsenin şüphesi yok tabii ki. Tarihleri, coğrafyaları, insanları, hikayeleri birleştiriyor sanat. Biz bunun gücüne sığınarak, arkamıza bunu alarak bir birlik, bir devam hikayesi kurguladık. Bu film aslında Cumhuriyet'in kurulduğu ve Osmanlı'nın sanki tırnak içinde sona erdiği geceyi anlatıyor. Oysa ne kadar bitti dersek diyelim, soframızda yemeği var, aklımızda hatıraları var. Dolayısıyla tam olarak hiçbir şey bitmiş değil. Biz o anılarla, o mirasla yolumuza devam ediyoruz. O farklılıklarla, farklı görüşlerle bunları bir arada toplamayı başararak yolumuza devam ediyoruz ve bugünden Cumhuriyet'in 100. yılından bakıp geriye doğru bakıp bir film yapıyoruz. Demek ki doğru yoldayız diyorum anlayış olarak, toplum olarak, ülke olarak. Anadolu birliğin şekillendiği yerdir. Şu anda soframızdaki yemeklerin ta Göktürklerden, işte Anadolu erenlerinin sofralarından izler taşıdığını söylemek mümkündür. Senaryomuzda bu birlikten besleniyor. Bir devam hikayesi. Aslında hiçbir şey bitmedi diyoruz. Biz yolumuza ahirlerle, onlardan kalan küçük eliflerle, onların idealleriyle devam ediyoruz.
Küçük eliflerle.
Onlar sahip çıktığı sürece nice 600 yıllar yaşayacak Cumhuriyetimiz. Biz de bu kutlu istiklal yürüyüşünün bugünkü neferleri olarak böyle bir köklü projeye imza atmış olmaktan dolayı çok çok gururluyuz. Bu bizim borcumuz Cumhuriyet'in 100. yılına diye düşündük. Ama sanıyorum bu iyi duyguların karşılığını buldu bu iyi duygular.
İstiklal Savaşı Samsun'da başladı, İzmir'de son buldu. Ayla Samsunlu, ben İzmirliyim. <laughs> Ve muhteşem onur duyuyoruz. İnşallah yolu açık olsun.